Merhaba arkadaşlar. Bir fonksiyon sorumuz var. Tabi işin içinde logaritma da var. Bileşke fonksiyonu hemen parantez yazmam lazım. Geldim g f eksi 1 1 yazdım, tamam mı? Bunu unutma. Hemen ne yapacağım? Bileşkeyi parantez yazacaksın. Ya fonksiyonun tersini bulmayla uğraşmayacaksın. Yer değiştireceksin. Dışarıdakini içeri, içeridekini dışarı alırsan fonksiyonun tersine ulaşırsın. Logaritma 3 tabanında x artı 1 içeride olacak. X'i de dışarı atacaksın. Senden ne istiyor? F eksi 1 1 istiyor. Parantez içleri eşitse sonuçlar da eşittir. Arkadaşlar bunun içinin 1 olması lazım. Taban kaç? 3. Ya taban 3 ise x artı 1'in ne olması lazım? X artı 1'in 3 olması lazım. Buradan x kaç çıkar? Arkadaşlar buradan x değerimiz 2 çıkar. O zaman bunun karşılığı kaçmış? 2'ymiş. Geleceğim. Bak buraya 2 yazacağım. Bana neyi soruyor aslında? G2'yi soruyor. G2'yi bulduğum zaman sonuca ulaşıyorum. Arkadaşlar bakın yukarıda x gördüğüm yere 2 yazıyorum. 4 üzeri 2 artı 1. 4 üzeri 3 kaç yapar? 64 yapar. Cevabımız nedir? Cevabımız Denizli'dir.